Herkese merhaba P U B G Mobile severler.
Team match, let's go.
Bugün arenada yeni eklenen P doksan silahını test ediyoruz. Bakalım bu P doksan nasıl bir silah, bunu göreceğiz. Evet, buradan bir gelen var. Allah! Bekle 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 bekle, sakin. Ama ölmeliydin. Ölmeliydin. Öl artık lütfen.
The blue team has scored for the first time!
Lütfen. Mermi al.
Reloading.
Güzel. Devam. Evet, bombalar ardı ardına geliyor. Bombalar seksin. Bu alemde teksin abi. Sen az önce öldürdüğüm değil misin? Evet, ölmüyor. Yine öldü. Devam. dokuz milimetre mermi kullanı-, kullanıyor silah ve şarjör kapasitesi de elli. Gelen var. Yine mi sen? Oğlum seni öldürmekten bıktım. Ne üstüme üstüme gelip duruyorsun? Aa, selam.
Expired.
Aa, yine bu.
Killing spree for the blue team!
Arkadaşlar bu adam artık P U B G'yi bence bırakmalı. Ne yapıyorsun lan? Böyle bir atlayış mı var? Bence de bırak artık.
Nice shot. Reloading.
Böyle bir şey yok. Şşş. Arkamdan bir daha sıkmayın lan ben yokken. Yüzüme sıkın hadi. Nerede o? Ha, geliyor, buradan geliyor. Hoş mu lan? Adama sıkmak hoş mu? Allah! Heriflerin içinde kaldım. Devam. Silahı fullledim. Bütün her şeyleri açık. Bütün dürbünler takılabiliyor. Tutamak olarak sadece silah lazeri, şu an üzerinde olan lazer takılıyor. Ee, başka? Namlu ucu olarak da hafif makinalıların susturucusu. Ee, başka? Kompansatörü, hafif makinalı kompansatörü ve alev gizleyicisi yine hafif makinalıların kullanılan bir silah. Nereye gidiyorsun ki? Ben buradayım. Tamam. Dur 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 dur.
Cover me.
üç saniye reload süresi var. Çok kötü olmuş bu. Allah. Dur. Groza geldi. Groza. Allah. Gözüm kör oldu. Lan gözüm kör oldu. Şu an ne oluyor hiçbir fikrim yok. Ortalık bayağı karıştı. Gel. Şurada biri vardı. Oğlum bir dur. Bir dur be. E, tamam Groza'nız var, anladık. Ah, tamam, ne oldu? Mermim bitecek şimdi. Ah, ne oldu? Sen öbürünü alana kadar. Ben seni indirmiş olurum, merak etme.
Reloading.
The blue team is in the lead.
Al, gel. Abicim ya ne kadar nasıl oyun oynuyorsunuz bilmiyorum ki. Şşş, şşş, sakin sakin. Gel. Gel. Sen abicim Groza'yla da gelsen gene bana öldü ya o adam. Allah. Helal olsun, beni öldürdü sonunda. Ama Groza'yla öldürdü tabii. Şu Winchester sıkıyor biri. O kim sıkıyor onu çok merak ediyorum. Bizim takımdan mı yoksa başka biri mi? Kimse kimseyi öldürmüyor da kenarda bakacağım. Ama ah, benim adam geliyor. Gel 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 gel. Gene öldü bana.
Kim lan onu atan? Allah'ını seversen öyle bir spreyim var. Gel. Bak bir de bomba sallıyor. Gel.
No mercy!
Allah. Çok güzel maç oluyor. yirmi dokuz on yedi. Buradan vermeyiz bu maçı galiba. Evet. Neredesiniz? Yine biri Groza spreyleri atıyor. Oğlum yine mi sen? Sen niye beni sürekli karşıma çıkıyor? Öyle mi atılır sprey? Gel. Yok önce sen. Önce... Lan o nasıl bir atlayış be?
Clear!
O nasıl bir atlayış? Gel. Aldı be. İki kişi. Yani Groza, A K M, M dört gibi silahlarla V S atılacak bir silah değil. Onu söyleyeyim. Elinizin silah bayağı bir oturması lazım.
Great!
Son beş kaldı.
You're about to win!
The red team doesn't have a lot of time left.
Geliyorum. Neredeler? Allah! Dur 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 dur. Bayağı biz şey gittik oraya. Dur dur. Abi sen gelsene kurban olayım. Sen ne yapıyorsun abi? Allah'ım beni kör ettin geri zekalı. Evet gene bu bana öldü arkadaşlar. Bu artık iflah olmaz bir serseri.
Cover me!
Sürekli öldü. Son bir kill. Onu da bana salın lan. Gelsene şu son kill'i benim adamla alayım mı? Aha geliyor vallahi geliyor. Aha alamadım.
Blue team victory!
İlk maçı bitirdik. Yani silaha alışmak gerçekten zor. on üç kill aldık. Tabi normal silahlara göre az ama yine de fena değil. Devam et diyelim. P doksana göre on üç leş fena değil. Bir maç daha yapalım. İlk bölümde on üç kill ile M V P olmuştuk. Bakalım bu maçta neler olacak.
Team match, let's go.
Şimdi şöyle bir üstlere bir çıkalım. Neredeler? Öyle bir şey yok. Gel. Kaç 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 kaç. Dur dur dur.
The blue team has scored for the first time!
Dead! Reloading!
Şu an ne olduğunu ben inanın anlamadım. Bir sadece bir tane kill aldım. Biriyle de sprey attım. O beni aldı. Herhalde. Başka bir şey oldu mu? Niye herkes sağda? Sen niye buradasın? Burada biri var. Allah!
Nice shot!
Güle güle. Dur gelen var. Bir dakika. Sakin. Allah!
Kill!
Güle güle.
Cover me!
Ulan ne hızlı bir maç oluyor bu. Dur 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 dur. Ne yapıyorsunuz beyefendi? Beyefendi durun ama.
Target down!
Beyefendi. Beyefendi buradayım. Buradayım buradayım buradayım.
Reloading!
Ah be. Şarjör bitti. Bizim şarjörün değiştirene kadar Bak bomba bomba. Ayıp ya. Ayıp bomba bomba ya. üç saniye ver. üç saniye vermezsen adam değilsin. Beni nasıl gördü oradan ya o? üç saniye istedim lan alt tarafı. Biraz bekletsem iyi olacaktı ama. H S yedim. H S yedim. Sen değilsin. Bunlar bayağı sağlı geliyor. Tamam güzel. Bana sağ olur. Ben sağ severim. Şöyle bir şunu alın. Şunu da alın hatta. Elimize ne varsa atalım. Ne olsa bedava. Çıksana yavrum. Bir çık da göreyim ne var ne yok. Dur. Allah!
Expired!
altı x sprey de. Lan ne güzel sprey attım be. Uzaktan uzağa spreyleşelim mi? Bana uyar ha. Hadi çıkartın da. Bayağı vurdum. Biri gitti ama onlar da beni aldı. Güzel ya, ben bunu sevdim. Böyle uzaktan uzağa. Vallahi güzel. Ben şunun tepesine çıkayım hatta. Bunun tepesi daha güzel. Dur o kadar da değil. Çıksanız hadi. Vurdum lan ben onu. Hadi lan hadi. Arkadaş altı isim. Allah! Yalnız ben burayı çok sevdim ha. Burası çok güzel.
The red team is in the lead.
Aha biri gitti. Allah! Artık yeter dediler adamlar. Bayağı ben burada kill aldım çünkü. Tamam dur. Lan bizim base'de ne işiniz var lan sizin?
No mercy!
Tava geliyor bak bak.
Cover me!
Ben yine benim mekana çıkayım mı? Bak bak bak. Allah! Kaçma. Kaçma. Ecelinden.
Reloading!
Allah! Dur dur dur. Bir sakin. Bir relax. Ben yine şuraya bir çıkayım mı?
Kill!
Hadi be. Onu görmedim. Sonradan gördüm. Gelin abi. Sen bir daha benim adamıma groza atarsan, sen de beni bir daha öyle oynarsan.
No mercy! Enemy down!
Burada da biri var. Gel lan buraya.
Cover me!
Ah be. Bunu da bir alsaydım güzel olmaz mıydı?
Killing spree for the red team!
Hadi şu maçı vermeyelim hadi.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
beş fark var. beş fark var. yirmi sekiz otuz dört çok bir şey yok ama.
Be careful!
Allah.
You're losing the game!
Biri gitti.
The red team is about to win!
Biri gitti, dur. Buradan geliyor. Tamam olur. Olur, bana uyar.
Nice shot.
Sen de git. Hadi bu otuz beş otuz iki hadi. Nereye gidiyorsunuz beyefendi? Beyefendi. Buradayım.
Fire.
Dur ben şu bir numaraya da destek olayım da tek başına yakalamasınlar. Sen bir git.
Enemy down. Reloading.
Sen bir git. Allah.
Dead.
Bu da gitti. Hayır dur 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 lan bir dur.
Cover me.
Aha geçtim. Bu da gitti. otuz dokuz otuz sekiz son bir. Yalnız işte bu.
Blue team victory.
Çok güzel oldu. Mükemmel bir geri dönüştü. Vallahi süperdi. on yedi leşle M V P'liği aldık. Gerçekten çok güzel bir maçtı. üç kişiydik bir de. altıda asistimiz var. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. Gerçekten güzel iki maçımız oldu. Birinde on yedi, birinde on üç leşle, yani toplam otuz leş aldık. P doksan'ı da denemiş olduk. Güzel bir silah. Arenada eğlence için kullanabileceğiniz bir silah. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.